Herkese merhaba gençler, ben Kerem. Bugün ormanda Kayn oynuyoruz ama arkadaşlar Kayn'da size en hızlı rotasyon taktiğini göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bottan red'den başladık, tamam, buna vuruyoruz. Keşke o bir canla kalmaz. Hemen E'nizi açıp şuraya geçiyorsunuz. Büyüye vuruyorsunuz, sonra Q atıyorsunuz. Bakın şunları kesiyoruz. Buna çarpı yapıştırdık mı? Q'ya vuruyorsunuz, Q'yu duvara atıyorsunuz. Bakın Q'yu her zaman böyle duvara doğru atarsanız animasyon süresini kısaltıp daha hızlı atmış oluyorsunuz. Bakın gördünüz mü? Şuna vuruyorum, Q atıyorum, devam ediyorum. Bakın E'mizi kullanmıyoruz, hemen kuşlara doğru gidiyoruz. Ben bu taktiği arkadaşlar Türk kahvesinden gördüm. Ben de bir deneyeyim dedim. Onun girdiği ürünlerden biraz farklı girdik ama umarım benim taktiğim de işe yarar. Şöyle hemen büyüye vuruyorsunuz. Bakın şimdi tekrar Q'yu açıyorsunuz. Biraz geriden geliyorsunuz. Bakın geçtiniz mi? Bak hızlı görüyorsunuz. Orada Q'yu atabilirdik. Düz vuruş. Bunları hemen veriyorsunuz. Bak duvara doğru çekiyorum. Bak şuraya çektim mi? Hop. Hızlıca duvara bir Q. Şuradan canı yeniledik. Gromp'a vuruyoruz. Bakın ikisini aynı anda. Bakın tek Q ile iki rakibe birden vuruyoruz. Çarpı Gromp'a attık. Gromp'a vuruyoruz. Q ile aldık. Buna vurduk. Bir tane daha pot basıyoruz. Vurduk. Bir daha vurduk ve arkadaşlar gördüğünüz gibi 3.11'de 3.12'de 4 level olduk. Full clear yaptık. Hemen şuradan canımızı deneyelim ve şimdi volley ile kapışabiliriz. Tek sıkıntı çarpımız yok. O yüzden dümdüz volley'e vuruyorum. Bak kara hasat aldık. Q'yu vuruyorum. Flash atacak derken flash'ini atmasına rağmen öldü arkadaşlar. Hemen bedava yengecimizi de alıyoruz. Voli'nin bizim için canını azalttığı yengeci de alıyoruz. Camille gelmeden çıkıyoruz. Bu taktiği uygularsanız rakiplerin içinden geçmemeniz söz konusu değil. Arkadaşlar bu arada bu taktiğe özel şöyle güzelinden bir 10 bin milyar milyon like alabilirsek çok mutlu olurum. Bir dakika bir şey deneyeceğim. Ben ne yapıyorum chat? Aman aman var ya bak 6. hissim sağ olsun. Oynuyoruz bu oyunu. Hemen yengeç alalım. Şöyle bir totem bırakalım. Allah MF. Aslında dönsem dalarım da. Orianna geliyor. Veigar ve Vayne takip etmiyor. 6 olduk. Ah be oğlum. Keserdim aslında da. Riske atmak istemedim. Hop. Kanka tutuştur atmasan da olurmuş ya. Voli 5 level. Tamam dönüştük artık. Çok güzel. 1800 gold'umuz var. Sanırım artık B atabiliriz. Şu üst ormanı B attıktan sonra dönelim. Vakit kaybetmeyelim. Ne oluyor? O neydi oğlum? İkisi de Teemo'ya kaldı yalnız. Orianna'ya selamünaleyküm diyebiliriz arkadaşlar.
Kanka dalga geçiyorsun ama ya. <laughs> Ulti cooldown'a girdi. Morgana, Morgana. Ulan köpek oldum diye düz vuruş atamadım. Ne oldu benim günahım neydi? Beyatayım var ya. Hoş Draktharr bitmemiş de. Bence biri buraya gelir. Ben bekleyeyim. Sabır en büyük erdemdir arkadaşlar. Alameti verdik. Olsundu. Bekliyoruz.
2,000 years later.
Sabır en büyük erdemdir. Sabır en büyük erdemdir. Abi zaman kaybı diyenleri banlar mısınız modlar? Teşekkürler. MF'le Lulu yengeci alıyor şu an. Üf. Karasatımız 7-8 ama. Eskiden 700-800 karasat kasardık falan. Sizce ultisiz Orianna'yı kesebilir miyim? Bence çok imkanı yok ama. Varmış, pardon. Kendimden şüphe duyduğum için sizden özür diliyorum arkadaşlar. O yüzden şey olarak Volibear'ı keseceğim şimdi. Telafi olarak. Gördüğünüz gibi Volibear da öldü <laughs> arkadaşlar. Ben ama şu Q'ları düzgün... Tamam, şimdi tekrardan telafi olarak Camille'i kesiyoruz arkadaşlar. Hepsi sizin için. Hepsi sizin için arkadaşlar. Aha burada biri var. <laughs> Evet arkadaşlar, 3 level fark koyduğumuz Camille'i bu canla keser miyiz? Şurada bir yerde dolaşıyor. Orada bir şeyler oldu ama. Camille ne yapıyorsun ya? Peki. Kendime güvenemedim orada. Oha, tek yedi çüş. Hiç ölmeden maç kazanma challenge. Veigar'a verelim onu. Evet arkadaşlar, ikinci maça geçtik. Şimdi üst taraftayız. Üst tarafta aslında red'den başlayıp o rotasyonu yapmanız lazım ama ben bottan yardım almak için hemen maviden başladım. Şöyle 5 ruhu almayı falan bekledi, olaya gel. Çok güzel. E'yi açıp hemen Gromp'a geliyorsunuz.
Gromp'a vurup sola çekmeniz lazım. O duvar olayını yapmanız için çarpı atıyorsunuz. Bakın şuraya kadar getirdiğiniz zaman bak Q'nun gidişine bak, gördün mü? Bak daha hızlı. Q'yu her zaman böyle atın arkadaşlar. Duvarlardan atarsanız animasyonu çok kısaltıyorsunuz. Şöyle hemen geçtik. Burada hemen E'yi de kullanacağız. Küçüğe bir tane düz vuruş, sonra Q atıyorsunuz, sonra büyüye vuruyorsunuz. Ufaklara vurmanıza hiç gerek yok arkadaşlar. Çünkü şöyle gördüğünüz gibi Q ile ufakları alacaksınız zaten. Oha, LB almış lan Lissandra'yı. Vur oğlum MF. Helal oğlum. Oha Thresh. Ay ne güzel oynadı takım. Helal lan size. Aslında Ejder'e gitsek daha iyi olmaz mıydı ya takım? Neyse tek başıma alırım ya herhalde. Ama <laughs> Word. Devam devam. Oy helal lan LB. Selamünaleyküm Jackson, ne haber? Q'sunu mu harcadı o? Tamam güzel, flash'ını aldık. Al kanka. Ulti boşa gitti, kuleyi salmış olduk. Ne haber? Ben bir tık öldüm. Mi acaba? Aman aman. Garen yok mu Jax'a bir dive atmamız? Dive deneyelim. Yani benim flash'ıma gerek yoktu da riske <laughs> atmayayım dedim. Garen'de skor kalsın. Aga, ilk defa patates oldum lan. Ne haber seninle? Görüşürüz seninle. Hop. Rammus'a bak, kaldı öyle. Oy! Oy! Temiz oyun. Ölmeyeyim. Jhin ve Senna.
Ah be, Thresh'te nasıl kaldı o? Ah, flash attı. <laughs> Kaçacaktım. O ne oğlum öyle? Lan ne Rammus'a vur. Nasıl öldüm, Rammus'a öldüm, şaka gibi. <laughs> Oy. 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 Hayır hayır hayır, sal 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 sal. Allah aşkına sal. Sal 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 sal. Fener. Sol. <laughs> Zafer. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda düzenli olarak canlı yayınlar yapıyoruz Nono Live'da. Onunla da açıklama kısmındaki linkten takip ederek ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.